Evet arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Uzun zamandır yine görüşemiyorduk. Güzel bir tarifle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere mantarlarım var. Mantar çorbası yapacağız bugün. Evde kendi imkanlarımızla doğal. Emin olun artık hazır mantar çorbası almayacaksınız arkadaşlar. Lezzetine garanti veriyorum. Ve çok basit malzemelerle, evimizde bulunan malzemelerle yapacağımız çok güzel, çok lezzetli bir çorba olacak. Kremaya da ihtiyacınız olmayacak arkadaşlar. Kremanın yoğun kıvamını istemiyorum derseniz ben böyle süt kullanacağım bugün. Çok fazla lafı uzatmadan hemen malzemelerime geçiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir kase kadar yaklaşık on beş adet falan, on dört on beş adet bir mantar doğradım arkadaşlar. Ufak ufak zaten gördüğünüz gibi, yani isteğinize bağlı olarak büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Piştiği zaman da biraz ufalacaktır. Şöyle bir adet e, soğanımı rendeledim ve suyunu süzdüm arkadaşlar. Bu soğan rendeliyoruz. İçinde çünkü gözükmesini istemiyoruz. E, güzel pürüzsüz bir çorbasının olmasını istediğimiz için. Yalnız suyunu süzmeyi unutmayın. Çorbamıza acılık katmasın arkadaşlar. E, bir diş sarımsak rendeledim. E, bir çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. iki yemek kaşığı un var arkadaşlar ve bir su bardağı sütüm var. Onun haricinde sıcak suya ihtiyacım olacak. bir litre kadar beş su bardağına denk geliyor arkadaşlar. Bunu birazcık mantarlarımız piştikten sonra ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı tereyağım beni burada bekliyor. Hemen altını açıyorum ve yemeğime anında gözünüzün önünde başlıyorum arkadaşlar. Çok az bir şöyle sıvı yağda dolandırıyorum. Altını açıyoruz. Yağımız eriyince birazcık soğanlarımızı ilave edeceğim. Soğan ve sarımsağımı ilave edeceğim. Çok az bir şey kavurduktan sonra mantarlarımı ilave edeceğim. Unumu kavuracağım. Ve ardından bunu sıcak suyla açacağım. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık yağım eridikten sonra gördüğünüz üzere soğanlarımı koydum. Sarımsağımı da koydum. Çok az bir pembeleşmeye başladı. Bu aşamada artık şöyle mantarlarımı attım. Mantarlarımız güzelce kavrulurken biraz sonra suyunu salmaya başlayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz mantar birazcık suyunu salarak et gibi pişen bir sebze. Bu arada biraz püf noktalarından bahsedeyim. Mantarlarımızı doğradıktan sonra kararmaması için limonlu suda beklettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kararma yapmadı.
Rengi de hatta biraz açıldı. Ee, az önce belirtmedim ama ben şöyle bir e, birkaç damla limona da ihtiyaç duyuyorum. Biraz lezzetine lezzet kattığını düşünüyorum ama bu en başta katmayacağız. E, çorbamız piştikten sonra e, çorbamızı kapatmaya yakın birkaç damla limon e, damlatırsak e, güzel bir çorba elde etmiş olacağız. Bu tabii ki tamamen isteğinize bağlı arkadaşlar. Şimdi mantarlarımı güzelce kavurdum. Azıcık kendi halinde pişmesi için tencerenin kapağını örtüyorum ve birazcık mantarlarıma pişmesi için müsaade ediyorum arkadaşlar. Bu aşamada birazcık altını kısarsak bizim için daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Arkadaşlar bakın mantarlarım çok güzel suyunu saldı, pişiyor. Çok güzel kokuyorlar. Şu anda bu aşamada artık tencerenin kapağını açabiliriz. Altını da açabiliriz. Güzelce pişmesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Arada şöyle şu şekilde karıştıralım. Mantarlar suyunu çekip kavrulmaya başlarken unumuzu kavuracağız arkadaşlar. Unu kavurmadan atmıyoruz. Çünkü un kokusunu çorbamızda istemiyoruz. Ne kadar güzel kavurursak unumuzu çorbamız o kadar lezzetli olur. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar mantarlarım suyunu çekti. Şu anda kavrulmaya döndü. Bakın ufacık <laughs> kaldılar. Mantarların çok göründüğüne bakmayın. Piştikleri zaman çok ufacık hale geliyorlar. Bu aşamada unumu artık atıyorum. Kavurmaya başlıyorum bir güzel arkadaşlar. Kokusu çıkıncaya kadar unumuzu elimizden geldiğince güzelce kavuralım. Bu şekilde biraz teflon tava kullanırsanız işiniz daha kolay olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yapışma yapmaz. Evet, bunu güzelce kavuruyoruz. Arkadaşlar ben kavurma işlemini yaptım. Daha sonra beş bardak sıcak suyumu ilave ettim. Yavaş yavaş yedire yedire. Ee, o sırada kamerayı maalesef açmayı unutmuşum. Sizden özür diliyorum. Fakat bu aşamayı ben olmadan da yapabileceğinizi düşünüyorum zaten. Dediğim gibi yavaş yavaş sıcak suyu ilave ederek, yedirerek, çorbayı karıştırarak pişmeye bırakıyoruz. Şimdi bu aşamada tuz ve karabiberimi de atıyorum. Evet. Çorbamızı artık biraz bu şekilde piş-, pişmeye bırakacağım.
Ardından biraz kaynayınca sütünü ilave edeceğim ve muhteşem kremalı gibi bir mantar çorbamız ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Hiç kremaya ihtiyacınız yok. Hazır çorba almayın. Çok zararlı biliyorsunuz. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık kaynamaya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Bu aşamada bir püf noktası göstermek istiyorum. Bütün çorbalar için geçerlidir. Şu köpüğü çorbalarımızdan alırsak hem daha uzun süre dayanmasını sağlarız, hem kıvamı her zaman daha güzel olur. Ve midemize dokunmaz arkadaşlar. Bu çorbanın gazıdır. Mideye de dokunur. Böyle bu şekilde mutlaka köpüklerini malzemelere zarar vermeden alalım. Evet. Artık çorbamız yoluna girmiştir. Şimdi sütümüzü ilave edeceğim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kıvamı güzel görünüyor. Sütümüzle kıvamı daha da güzel olacak. Yavaş yavaş sütümü de ekliyorum. İnanın muhteşem kokuyor. Mantar çorbasını sevmeyen insanlar bile bu çorbaya bayılacak iddia ediyorum arkadaşlar. Tariflerimden olumlu ya da olumsuz dönüş yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ona göre ben de kendime yön veririm. Ve beni izlediğinizi öğrendiğim zaman tabii çok daha mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Sütümüzü de ilave ettikten sonra bir iki dakika daha kaynadıktan sonra çorbamız servise hazır olacaktır. Dediğim gibi son olarak birkaç damla limon ilave edeceğim. Bir tık kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız artık hazır. Birkaç damla limon da ilave ettik mi bu iş tamamdır. Bu arada son olarak bir püf noktası daha söyleyeyim. Mutlaka mutlaka sütümüz soğuk olsun arkadaşlar. Süt sıcak olursa çorba kesilebilir. Bunu unutmayalım. Sütümüz soğuk olacak. Muhteşem bir kıvam oldu. Evet, artık yavaş yavaş servise geçeceğiz. Arkadaşlar çorbamız dinlendi. Servise hazır. Bol malzemeli, gördüğünüz gibi bol mantarlı harika bir çorba oldu. Kıvamı da çok güzel. Şöyle artık yavaş yavaş servis edebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı var. Ben çok az bir şey pul biberle süsleyeceğim. Siz arzunuza, isteğinize kalmış bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Emin olun hiç pişman olmayacağınız bir tarif. Defalarca yapacağınız bir tarif. Tekrar başka tariflerde, güzel tariflerde buluşmak dileğiyle beni takip etmeyi ve yorum yapmayı mutlaka ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.